Arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber yine zorlu bir kaçış oyunu, yine bir parkur oyunu arkadaşlar. Bu sefer korkunç karakter Slenderman'den kaçmaya çalışacağız. Bu oyunda bakalım kaçabilecek miyiz, başarabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdiden söyleyeyim, yorumlarınızı bekliyorum ve like atmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Yanımızda yine çonçiklerimiz var ama şu anda videoda olduğum için çok fazla mesajlarınıza bakamıyorum. <laughs> AFK olmadım, buradayım. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir kaçış parkuru bizi bekliyor. Yani bu kadar da zor, bu kadar da uzun olduğunu düşünmemiştim aslında ama sanırım oldukça uzunmuş. Ama beni itme, niye beni ittin ama itmeseydin. Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Birbirimizi ittirebiliyoruz istemeden. Evet, mesela burada durursanız geçemeyiz. Onu söyleyeyim arkadaşlar, çünkü şöyle bir şey, bazen Roblox oyunlarında mesela diyelim ki böyle karakterin içinden geçebiliyorsunuz ya, ama bu oyun öyle değil. Karakterin içinden geçemiyoruz. Yani mesela siz orada beklediğiniz zaman da ben size çarpmadan geçmeye çalıştığım zaman ölüyorum. Sizler için de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu kısmı da başarılı şekilde atlattıktan <laughs> sonra umarım atlatabiliriz. Atlattık arkadaşlar. Checkpoint'imizi de aldık. Checkpoint'ler çok önemli biliyorsunuz ki. Ya ne oldu ama en sonunda? Aa, bu morlardan tekrar gideceğiz zannetmiştim. Bir an öyle zannetmiştim ama öyle olmadı Allah'tan. Ters tarafa gitmeyin, bu tarafa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, checkpoint'imizi aldık. Buradan yukarıya mı gidiyoruz? Ben şu an tamamen sizlerin yalancısı durumundayım. Vay, dönmeli dönmeli parkurlar. Evet, ölmedik. Ay, bir aşağı düştü. Evet arkadaşlar, Roblox gerçekten zor zor zor. Parkurlar yapma konusunda çok başarılı. Bayağı başarılı yani. Özellikle şu dönerek çıkılan yerlere gıcık oluyorum. Neyse ki bitti. Hadi bakalım. İlerliyoruz. Buradan. Tabii yolu bilenler ne güzel atlıyor gidiyor.
Evet. Yeşil, yeşil, sarı. Şimdi beyaz renge geçtik. Griler, siyahlar. Tekrar açılıyor tonlar. İlk başta koyuldu, sonra açıldı. Morlara basabiliyor muyuz diye düşündüm ilk önce de basabiliyormuşuz. Peki mordan mora atlayamıyor muyuz? <laughs> Ben şimdi denemek istemiyorum. Ölmemek için denemeyeceğim. Evet, yine bir basmama parkuru. Basarsan ölürsün. Basarsan her şey biter. En baştan başlarsın parkur arkadaşlar. Buradan da ilerledik. Bu kısmı da başarılı bir şekilde geçtikten sonra şimdi önümüze turuncu bir böyle parkur çıkıyor ve burada burası şey kaydırak kaydırıyor seni. Tamam. İşte anlayamıyor insan ilk başta. Tamam o zaman. Çok fazla zıpladım, aşağı doğru uçtum. Onlara çarpmadan ölmeyeyim diye aşağı doğru çarpıp öldüm bu sefer. Ne yapsam olmadı ya. Evet, buraya atlattık. Şimdi şuraya atlatalım. Burayı da atlattık. <laughs> Yemin ederim bence de yani. Gerçekten bence de. Böyle zor zor yerleri geçiyorum. Kolay kolay yerlerde ölüyorum ya arkadaşlar. O gerçekten büyük başarı yani. Onu siz de farkındasınız. Bunu da biliyorum. Böyle mesela herkesin geçemediği, zorlandığı yeri sen tekte geç. Ama herkesin de tekte geçtiği yer, ya beynim zora programlanmış. Kolay bir şey olunca yapamıyorum bence. Gerçekten çok enteresan şeyler. Ve bu Slenderman parkurunu bitirebilecek miyiz? Bunu da merak etmiyordu. Allah kız öldün ya, ne ettin kız? Sen de bana benzedin. Parkur noob'u. Biraz daha yüksek yapaydınız. Bunlar alçak. Allah toplara bak. Kız beni düşürüyordun az kalsın. Sen beni düşürme, ben seni düşürmeyeyim. Biraz daha uzak yapsaydınız hiç hiç yaklaşamasaydık. Hayır, olamaz. Gerçekten olamaz. Yani o en son sen de mi öldün? Ah, bir anda oralardan tekrar zannetmiştim. Hayır. Ben bir şey merak ediyorum. <laughs> Slenderman'i görebilecek miyiz arkadaşlar? Şu anda bunu mu merak ediyorsun diyebilirsiniz. Gerçekten şu anda bunu çok merak ediyorum. Beni beklemeyin. Siz gidin. Ben gelemeyeceğim. Tamam, demin iki kere burada ölmüştük. Şimdi ölmedik. Koltuk mu bunlar? Slenderman'in bizleri kaçırıp kaçırıp koyduğu koltuklara geldik. Şimdi sıra.
Çocuklarımız de yanımızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Onlar da hoş geldiler ve kendime bir moral alkışı veriyorum kendime. Bir moral alkışı lütfen küçük YouTuber'a. Bu kadar çok düştüğü için küçük YouTuber bence çok like hak ediyor arkadaşlar. Çünkü kimsenin başaramadığını başarabiliyorum. Oradan oraya kesinlikle geçemiyorsunuz. Koltuğun üst kısmına çıkmanız gerekiyor. Ya bu ışınlanma yok mu bu oyunda? Evet, buradan geçiyorsunuz. Sen niye öldün? Benim de benden önce öldün. Evet. Yine koltuğun üst kısmına çıkıyoruz. Evet, tekrar. Yes. Şimdi bir tırmanmalı yerdeyiz. Mavi direkten tırmanıyoruz arkadaşlar. Beni ittirme. Seni var ya. Ben de seni ittiririm dermişim. Burası kırmızılara basmama challenge. Bak beni ittirdin, çarptım senin yüzünden ama. Neyse ki checkpoint'in hemen dibindeydik arkadaşlar. Neyse ki. O yüzden sıkıntı olmadı. Evet. İnanmıyorum. Daha ince yapsaydınız, hiç koymasaydınız hatta uçarak geçseydik. Şu anki uçtuğum gibi. Benim kafam niye kare ya? <laughs> Herkesin kafası niye kare arkadaşlar? Bu sefer başarıyorum. Yok artık, oradan oraya mı zıpladın sen? Gerçek mi? Gerçek misin? Oradan oraya zıplayamazsın ki normal. Buradan buraya zıplayabilir misiniz arkadaşlar? <laughs> Burası zormuş diyor değil mi? Harbiden ince yapmışlar. Bu hep bu işte. Bunlar hep Slenderman'in suçu arkadaşlar. Düşme. Burada düşersen seni var ya parçalarım. Karakterini parçalayan Dilek Bozkurt. Objektiflere yakalandı. Ama burada da düşülmez ama yani. Tamam, düşmüyoruz. İyi gidiyoruz. Bir an insanın gözü kamaşıyor. İncecik bir çizgiye odaklanıyorsunuz ya arkadaşlar. Aman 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 aman. Aman tamam, bozmayalım. Oh çok şükür. Buradan nereye tırmanıyoruz? Buraya. Hadi bakalım. Kız düşme kız, dikkat et. Aa, yandan tırmanmayacağız.
Ortadan tırmanacağız. Bunu da şu anda benim sayemde öğrenmiş oldunuz. Boşu boşuna <laughs> zaman kaybı yaratmazsınız arkadaşlar. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de hepinizi çok seviyorum. İyi ki sizler de varsınız. Ya yemin ederim var ya, buradan nereye geçeceğim diye düşündürüyor bölüm insanlara. Evet, çıktık buradan da şimdi sarı yere. Sarı yer Taksim. <laughs> Sarı yere doğru geldik. Buradan yine bir aşağı hoplama time. Hopladık, checkpoint çok önemli. Evet. Hayır, olmamalıydı öyle. Güzel gelmiştik. Çok güzel gelmiştik ya. Evet. Yeşil. Bu yeşilde bir sıkıntı var. Böyle yeşil renk körlüğü falan mı var acaba? Sen de mi öldün? Tekrar. Yeşilde bir sıkıntı yaşıyorum ben. Neden? Heh, oldu. Evet arkadaşlar. Emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Burası nasıl? Kaydıraklı bir yol zannettim. Yo. Acaba burada kırmızılara mı basmayacağız? Öyle bir şey hissettim ama. Evet, orada bir kız parçalandı, onu gördüm. Allah! Zıplayacağız. Ağaçlardan ağaçlara maymun gibi. Hayır. Maymun oldum. Şimdi de maymun olmuştum. Olmadığı bir şey kalmadı yalnız arkadaşlar bu simülatör oyunları sayesinde. Arı oldum, böcek oldum, köpek oldum. Her şey oldum. Evet arkadaşlar, buradan da atlamayı başardık mı? Başardık. Bakın nasıl gökyüzü görünüyor aşağıda. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aman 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 aman. Buradan şuraya atlayabiliriz herhalde. Evet, oldu. Merdiven. Kuşlar uçuyor zannettim. Aşağı düşenlermiş, ölenlermiş onlar. Evet. Aman aman aman. Buradan şöyle yapacağız. Evet. Yine bir siyahlara basmama derken bastım. Evet, şimdi buradaki siyahlara çok dikkat ediyoruz. Bunlar hep Slenderman'in işi. Hep bizi öldürmek için. Ama başaramayacaksın. Yakalayamayacaksın bizi. Çünkü biz güçlü bir ekibiz.
Evet. Buradan hangi renkten? İlk başta yeşilden sonra... Vay, siz biliyorsunuz, harikasınız. Sonra kırmızıymış. Kız beni ittiriyorsun. Dikkat et, bak beni ittireceğim de kendin düştün. Evet. Burada buralara hopluyoruz. Çok güzel hoplarım. Öyle bir hoplarım ki eşim benzerim yoktur yani. Şu parkurlarda al işte. Kırmızıydı, sonra sarı mıydı? Kırmızı, mavi. <laughs> Kırmızı, mavi deneyeceğim. Hayır. Ponçikella isime bak ne güzel. Kırmızıdan sonra sarı, sarı deneyeyim, yeşil deneyelim. <sighs> Kırmızıdan geçtik. Şimdi buradan tekrar kırmızıdan geçelim. Evet. Kırmızı, kırmızı, sonra neydi arkadaşlar? Sarı mıydı ya? Hayır değilmiş. Kırmızı, kırmızı. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım neymiş? Yapacağım ama yapacağım, gerçekten yapacağım. Demin keşke aklımda tutsaydım. Kırmızı, kırmızı, mavi. Evet, burası en sonuncusu neydi? Ay gerçekten mi? Arkadaşlar ters gitmeye çalışıyormuşum. Deminden beri kafam karıştı. Yorumlara baktım şimdi, <laughs> abla ters yazmış ve siz burada bekliyorsunuz ya. Tamam. Teşekkürler. İyi ki de bekliyorsunuz. Yoksa ben öyle giderdim yani. Bir bakardım ki <laughs> oyuna başladığım yere dönmüşüm. Düşünsenize. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden ölmelere ölmelere devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada da büyük ihtimal yeşillere basmıyoruz. Hayır, yeşillere basıyormuşuz. <laughs> Vallahi ben tersten gidiyoruz zannettim ya, biliyor musunuz? O yüzden ben bir kafa karışıklığı yaşadım. O tarafa doğru ilerliyordum. İyi ki de yorumlara bakmışım var ya.
Evet. Alalım şu checkpoint'i. Aman alalım, onlar çok önemli. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Morlarda yürüyoruz. Evet, mor çok severim. Morlarda yürüyelim. Bu tarafa. Aman aman aman. Evet. Hangi renkten? Siyahlardan mı gidiyoruz? Aa, iki siyah bir beyaz yapacağız. Bulmaca gibi. Bakın şimdi iki siyah, bir beyaz, bir daha siyah, bir daha siyah. Helal be, ezberlemişsiniz harbiden. Bu nasıl? Turunculardan mı? Evet. Turunculardan gidiyoruz. Gittik. Kırmızıya. Hoppa. İşte bu. Burada da yok artık, yeşillerden mi gideceğiz? Roblox'a bak ya. Evet. Buraya da geçtik başarılı bir şekilde. Yola devam. Aa, yok artık. Checkpoint'in yanında öldüm, gördünüz mü? Tüh. Niye öyle oldu ya? Tamamdır. Geldik. Şimdi burada kıyamam. Video video, evet. Şimdi burada mavilere mi basıyoruz? Basmıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Checkpoint'in dibindeyiz. Mavilere basmayacağız. Yani sarılardan gidiyoruz. Boynum bile koptu. Ay! Az kalsın öldüm zannettim. Evet. Daha ince yapsaydın Roblox. Bunlar kalın yani. Hiç yapma. İp koy oraya böyle, gerçek ip. Yani bunun yarısında ölünür mü? Yarısında ölünce çok koyuyor. Devam. Evet. Sonuncusu bitti. Bitti arkadaşlar. Çok şükür. Aa! Ölmüştü. Nereden? Buradan.
Evet, şu dönmeli yerler gerçekten bazen zor olabiliyor. Ama sıkıntı yok. Ben çok sabırlıyım biliyorsunuz. Ya buradan çıkılmıyor mu oraya? Aa, iyi yerde düş. Yukarı mı düz mü gidiyoruz? Yukarı mı düz mü? Bir dakika. Bilmiyorum. Yukarı mı düz mü gideceğiz sizce? Düzmüş. Yukarı değil arkadaşlar. Aşağı. Ne renkten gittin sen? Demin sanki maviden gittin. Mavi. Yeşil değil. Mavi mavi. Kızı izliyorum şu an. Mavi mavi yaptı. Kırmızı yaptı. Çocuklar sizi izliyorum yemin ederim. Evet. Ve yeşil. Harikasınız. Buradan da videoyu izleyen arkadaşlar öğrenmiş oldu. Burası niye böyle görünmüyor? Ha, az görünüyor. Vay, Roblox'a bak. Roblox'a ne orijinal parkurlar yapmış. Vay. Ben yalnız bunun görünenini geçemiyorum. Görünmeyenini nasıl geçeceğim ya? Size yetiştim. Görüyorsunuz. Artık parkur videoları çeke çeke ben <laughs> öğreniyorum. Sabrım gelişiyor yani. Nereye gittiniz? Ay burası da öyle kaydıraklı kaydıraklı. Geç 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 çabuk çabuk. Ay çok gıcık parkur. Bitti. Evet. Buradayız. Yıkılmadım, ayaktayım. Devam. Arkadaşlar yok oluyor basamaklar. Görüyor musun? Kız bana çarptın. Kimse kimseye çarpmasın ama kimse ölmesin. Şöyle zıplasak daha çabuk çıkar mıyız? Basamaklar yok oluyor. Gel gelin gelin. Ne bitmez merdivenmiş be. Oh. Nereye atlıyorsun kız? Oh. Bu da basamaklı değil Allah'tan. Ya basamaklı derken böyle kayan merdiven anlamında söyledim. Öl öl. Kolum aşağı düştü.
Şöyle de geçebiliriz. Yani zıplayarak. Vay, şimdi bunun aşağı inişi var. Aşağı iniş kolay tabii. Evet, buradan şuraya mı? Aa. Arkadaşlar bu küçük bölümü de oynayalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Çünkü Slenderman nasıl yaptıysa gayet güzel yapmış. Farkındaysanız çok uzun yapmış. Aa, buraya geldi. Buraya basabiliyoruz ki. Çok enteresan. Çok uzun bir video yapmış arkadaşlar Slenderman ve bu şeyde geçmemiz mümkün değil. Yani geçsek bile arkadaşlar 50 dakika falan sürecek. O yüzden yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Ben tamamen şu ırmağı takip ediyorum. Irmak değil mi? Doğru mu okudum? Nasıl aklınızda tutuyorsunuz bütün şeyleri? Helal olsun size. Vallahi gerçekten tebrik ederim. Dın dın dın. Ya en sonda checkpoint'in orada düşülür mü? Niye orada düşüyorsun? Yapma. Yapma bana bunu. Diyorum ya, zor yerleri yapıyorum, kolay yerleri yapamıyorum. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Dediğim gibi Slenderman mükemmel bir parkur hazırlamış. Biz kaçamayalım diye ve oldukça da uzundu bu parkur ve bu sefer hepsini bitiremiyoruz ve bunun ikincisi gelecek. Merak etmeyin, o ikincisine devam edeceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda, vloglarda, oyunlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları da lütfen unutulmasın arkadaşlar. Çünkü onlar da var biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum, her zaman sizlere ulaşmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, bay bay.